Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Age of History 2 oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, bundan önceki bölümde hatırlarsanız Avrupa'yı elma gibi ikiye yarmıştık. Yarmaktan kastım ne? Şuradan şuraya olmak şartıyla Avrupa'yı tamamen ikiye böldük. Bu tarafla bu tarafın herhangi bir kara bağlantısı bulunmamakta artık arkadaşlar. Yani Doğu ile Batı'nın sınırı direkt Osmanlı Devleti olarak biz olduk. Bu bölümde yine çok çılgın projelerim var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, zannediyorum ki benim kanalımı takip ediyorsanız az çok tarihe ilginiz vardır. İlginiz varsa az çok tarih bilginiz de vardır. Tarih bilginiz varsa 1974 yılında Ayşe tatile çıksın koduyla bir Kıbrıs'a ülkemizin harekat düzenlediğini biliyorsunuzdur. Arkadaşlar, Ayşe bu bölümde tatile çıkacak. Hatta Ayşe bu bölümde tatilin amına koyacak. Bu kodla bir operasyon yapacağız Osmanlı İmparatorluğu olarak. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bak, buradaki Kıbrıs'ı, Rodos'u, Girit'i, buradaki adaları, ondan sonra Malta'yı, Sicilya'daki bu bölgeyi, buradaki, yani şöyle söyleyeyim, Akdeniz'deki bütün adaları tek bir operasyonla ele geçireceğimiz bir denemede bulunacağım bu bölümde. Avrupalılar bir bakacak abicim, bütün adalar gitmiş. <laughs> Bizim Lozan Anlaşması'nda nasıl böyle kaldıysak lan adalar gitti <laughs> dediysek Avrupalılar da aynısını diyecek. Bir anda bütün adalarını alacağız Avrupalıların elinden. Tabii bu operasyona başlamadan önce bayağı büyük bir savaş vermiştik. Önceki bölümlerde Litvanya Büyük Dükalığı ile savaşmıştık. Bu yüzden ordularımız derbeder hale geldi. Bunları bir toparlamamız lazım. Ondan sonra savaş daha yeni yeni bittiği için yine istikrar düzenlemeleri ve teknoloji puanı vermemiz lazımmış. Teknoloji puanları üretim yerine veriyorum. Askerleri toparlayacağım. Ondan sonra biz ne zamandır bina dikmiyoruz abicim. Onlara bir bakayım. Şöyle birazcık daha yaklaştırmam lazım. Anadolu'ya bina dikmiştik bayağı bir. Bunların doğu kısımlarına dikmedim. Bak, Akkoyunlu'ya helal olsun birader. Keşke adamları işgal etmeseymişim. Bu adamlar yani ülke yönetmenin hakkını veriyormuş. Bütün binalarını dikmişler. Üstüne benim yapmadığım kütüphaneleri bile yapmışlar. Yani bu binaları ben yapmadım. Akkoyunlu'dan aldığımız şekliyle bu şekilde geldi bize. Ben bir yandan askerleri tekrar düzenlemeye çalışacağım. Bir yandan da bina dikeceğim. Buraları hızlandırmayı düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım.
Lan salak salak çocuk, manyak çocuk, ne yaptın yine? Gerizekalı. Aa, sen de mi bu odan? Aa. Uy. Evet, bu beklenmedik oldu. Aa. Aa, bitin lan artık, tur bitmek bilmedi. Arkadaşlar ben askerleri düzenliyordum. Bak sınırlara asker falan topluyordum. Sınırlara asker toparlamamdan mı kıllandı bunlar bilmiyorum. Bir anda Polonya, Litvanya, Boğu'dan bir anda savaş açtı üçü birden. Uy. Tamam bak, Polonya ile Litvanya'yı rahat halledebilir miyiz ki ya? Bu ordular yeter mi buraya? Kanka çok zora düştüm ya. Bu askerlerin hareketini iptal nasıl ediyorduk? Q'ya basıyordum. Şuraya basıyordum. Yok, Q'ya basıp gittikleri yere basıp öyle iptal ediyordum sanırım. Yo, Q'ya bas. Buraya bas. Sıfıra çek. Öyle mi onu öyle? Heh, tamam. Bu ordu hemen Boğdan tarafına ilerlesin. Hatta 18 binlik ordu da Boğdan tarafına ilerlesin. Agalar bir anda bu gavurlar birleşti, ne kadar Ortodoks varsa daldılar. Bunlara bedelini ödetmemiz lazım kesinlikle. Nasıl yapacağız? Litvanya Dükalığı'nın sınırına askerlerimi konuşlandırmıştım ben. Ama sırf güvenlik amaçlı, yani ikinci bir posta atmayacaktım adamla savaş. Onlar bize saldırdı. Nedenini bilmiyorum ve herhalde 3 kişi saldırırsak hareket puanımız yetmez diye düşündüler. Ne kadar haklılar bilemiyorum şu an. Umarım haklı değillerdir, başa çıkabiliriz. Şuralarda da asker basayım. Ne, 132 asker mi? Hiç basmayayım daha iyi. Niye bu kadar düşük? Kanka sıkıntıya girdik harbiden ha. Buradaki topraklarımız savunması kaldı. Şu 1600 kişilik olan ordumu yönlendireyim oraya. Şuradaki kullanmadığım orduları da çekeyim bu taraflara. Buradaki doğu taraflardaki topraklarımız bayağı savunmasız kaldı. Bakayım ne yapacaklar. Aynen, direkt doğudan saldırmaya başladılar. Yok kanka, buraları geçemezsin, o imkansız. Aha da aldım başkentini Polonya. Lehlerin sonu diyoruz biz buna. Tamamdır abicim, bu adamla direkt barışacağız. Bütün topraklarını alacağım. Buralara saldırmaya başladık. Karşılık veremiyorlar. Biz o kadar da boş adam değiliz kanka. Biz Osmanlıyız ya hani. Aha. Lan bu şerefsizler. Gerçi buraya yapacak çok bir şeyim yok. Yarıyorlar topraklarımızı. Tamam bak, bu adamlar daha fazla ilerleyemesin diye ufak ufak asker basmak zorundayım. Önlerine set çekmem lazım askerlerden oluşan. Allah'tan paramız var da el veriyor yani. Bu taraflara asker bastım, bu taraflara basmayacağım çünkü gerek yok. Eğer bu tarafları işgal ederlerse her türlü geri alacağız. Askerlerimi yönlendireceğim o taraflara doğru. Benim Polonya ile olan savaşım bitmişti değil mi? Kanka senin topraklarını alıyorum. Sen zayıf halkasın. Talepleri gönder diyorum. Gelecek turda büyük ihtimalle teslim olacaklardır. Biz buradan yarmaya devam ediyoruz.
Niye ilerlemiyorsun lan? Hareket puanı bitmiş. <laughs> Anladım, tamam. Iiii, oraya çok büyük bir asker grubuyla aldılar. Tamam. Kanka harbiden çok büyük bir problem yarattılar bana ama ya. Litvanya, senle erken bir barış yapalım. Bak senden şu toprağı versem bile yeterli. Kafi bana. Benim Boğdan'a dönmem lazım. Çünkü onu durduramayacakmış gibi hissediyorum. Barıştık mı? Aha da barıştık. Boğdan bak adam sattı seni. Tek başına kaldın. Şimdi ne yapacaksın tatlım? Hı? Saldırmaya devam edeceğim diyorsun. Okey, okey, okey. O zaman biz şöyle yolumuzu çekelim. Tamam mı? Artık şu İstanbul'a doğru olan kısımları da alamayacaksın. Oraları kontrol altına almaya başardık. Yalnız kaldın abi. Litvanya ile yola çıkılır mı? Gerizekalı. Bak böyle yalnız kalırsın işte. Ondan sonra buralarda asker basabiliyor muyum? Basabiliyorum. Okey. Aldım. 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 Hadi siktir git buradan. Aa, bitmedi. Burayı da aldım. Okey. Şimdi saldırmaya devam ediyorum. Başkentine geldim kardeşim. Boğdan kralı. Karını sakla birader. Sikmeye geliyorum onu. İyi, alamadım. Uy. Lan sen. Aa, Boğdan'ın hem buradan hem buradan toprakları vardı. Kırım yerlerimize saldırmaya başladılar. Anladım. Tamam, buraya hemen bir asker grubu basmam lazım. Durdurmam lazım. Yoksa bunlar Hebez'in hörekesine kadar gider yani. Anadolu'ya kadar inerler. Saldırıyorlar abi, uslanmamışlar. Başkentini alsam. Uuu, burada da kalabalık bir ordusu var. Okey. %19 savaş puanımız var. Senden de kanka bir toprak alayım, sal beni. Ne diyorsun? Hı? Ya tamam yani yıprattınız. Amacınıza ulaştınız. Osmanlı'yı yıpratmak istediğiniz yıprattınız gerçekten de. Bu Ayşe tatilin a**ına koysun operasyonunda bayağı bir ertelemek zorunda kaldık. Ordularımı hemen Akdeniz kıyılarına çekeyim. Bu Ayşe tatile çıksın operasyonu için lazımlar. Ben yine bina dikemedim ama ya. Kayıt dışı mı yapsam acaba onu? 31 bin asker, burada da 9 bin var. 40 bin asker yeterli mi bilemiyorum. İçim ferah olsun istiyorum. Bu yüzden yani bir en az 50 bin askerim olsun, öyle dalalım. Buradaki 31 bin kişilik ordumu 20 bin kişiye ayıracağım. Bu 20 bin kişilik ordumuz direkt Aragorn'un buradaki topraklarına saldırmak için ayrıldı. Sizler şöyle geçin, tamam mı? Sizler orada bekleyin. 11 bin kişilik ordu Kıbrıs için gidecek. Yine birleştiler. Niye ayırdım o zaman?
Kıbrıs'a doğru ilerle babacım sen. 10.000 kişilik ordu şuradaki hem Girit hem Rodos adaları için gelecek. 9.000 kişilik ordu da şuradaki Malta'yı alması için göndereceğim. Okey, başlıyoruz operasyona. Hazır mısınız gençler? Diplomasi. Kıbrıs. Savaş. Heraklion, sana da savaş açacağım. Ama dur bir. Sen ha değilsin değil mi? Bir tane sanki Venedik'in vasalı vardı ya. Venedik'in vasalı değil ikisi de. İkisinden biri vasalıydı. Bağımsız mı oldunuz? Vallahi bağımsız olmuşlar. Tamam, güzel. Sizlere de savaş açıyorum o zaman. Aragorn, sana da açıyorum. Aragorn'un zaten Kastil'le başı dertte. Görüyorsunuz Kastil Aragorn'un İberya Yarımadası'ndaki topraklarını ele geçirmiş. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Lan! Ha, Aragorn'un <laughs> ekranındaymışız. Ben de diyorum niye bu kadar nefret ediyorlar. İngiltere ile nispeten diğer Avrupa devletlerine göre daha iyi anlaşıyoruz. Hatta ben onlara şöyle bir armağan göndereceğim. Biraz para göndereyim. 25 gold para değil lan benim için. Bunlara ben ittifak teklif etsem kabul ederler mi? Etmiyorlarmış. Saldırmazlık paktı falan imzalayalım. Aramız daha da iyi olsun. Çünkü İngiltere hem Fransa ile hem Kastilya falan savaşarak bizim Avrupa'daki olası rakiplerimizi hırpalıyor. Bizim için bayağı bulunmaz nimet İngiltere. Onunla aramızı iyi tutalım. Onları hırpalamaya devam etsinler. Gerektiği yerde de destek veririz onlara. Şimdi ordularım. İlk hedefiniz Akdeniz. Go. Boom. Ve boom. Sizler Malta'ya. Bu Malta şövalyeleri bir kere gazını alamayıp bize saldırmışlardı. Aa, Malta'ya savaş açmadık ama. Sana da açayım kanka. O kadar küçüksün ki gözümden kaçmış. Bize savaş açmıştınız. Alın, Osmanlı askeri geldi, gereken cevabı veriyor. Buradaki 10.000 kişilik ordumuz ilk önce Rodos'a dalsın. Sonra da Girit'e girecek. Kıbrıs'a savaş açtık mı biz? Onu da unuttum. Kıbrıs. Sana açtım mı? Ha tamam, açmışım. 11.000 kişi direkt onların başkentlerine çöksün abicim. Bakalım ne olacak. Girdik Sicilya'ya. Başarılı bir çıkartma yaptık burada. Malta'dan oldu. Malta'yı da aldık. Uy uy tamam, Rodos'un olduğu adaları da aldık. Kıbrıs'ı çıkarmayı attık. Çok iyi. Ya Aragon saçma sapan bir şeyler yapıyor. Tamam, sıkıntı yok babacım. Ah. <sighs> Sicilya'dan ilerlemeye devam ediyoruz. Burada 2500 askerim kalmış lan. Bunları unutmuşum. O kadar çok asker bastım ki buraya. Tamam. Kanka Malta'daki askerlerimiz boşta kalmasın. Şuradaki topraklar için gidiyorum. Buradaki 9000 kişilik ordu da Girit'e çıkartma yapacak. 4500 kişi Kıbrıs'tan ilerlemeye devam ediyor. Kuzey Kıbrıs'ı alalım abicim. Bu sefer güneyden çıkartma yaptık çünkü.
Bu kadar ya. Bak Kıbrıs bitti bile. Hızlı bir operasyonla hallettik. Bütün topraklarını ver. Talepleri gönder. Sonra Malta, sen de bütün topraklarını vereceksin. Zaten bir toprağın var. Hadi yürü. Akdeniz'deki bütün pürüzleri ortadan kaldırıyorum. Rodos, sen de topraklarını ver. Tamamdır. Girit'e çıkartmaya atmayı başardık mı? Başardık. Güzel. Girit'ten ilerlemeye devam et. Sicilya'yı aldık mı? Almışız. Şuradan denize tekrar çıkın abicim. Şu Fransa'nın dibindeki adaları alacağım. Ya şuradaki toprağı alamayacağım sadece. Burası Savoy Dükalığı'nın. Ona da belki savaş açıp burayı alırım. Bütün adaların kontrolü bende olsun istiyorum çünkü. Şuradan saldırın dayı. Aragon'la Kastil barışmış. Kastil çok toprağını almamış Aragon'dan. Sadece şuradaki 3 tane toprağını almış, bırakmış. Savaş uzayabilir. Ben bizim savaşımız bitene kadar Kastil'le barışmaz diye düşünüyordum ama öyle olmadı. Buradaki askerleri de denize çıkartayım da Aragon'un ana toprakları için savaşabiliriz. Şu anda bakayım, yani güzel bir resim var ortada ya. İlerledik. Karşılık da veremediler. Aha, yine beklenmedik bir savaş. Anladım. Kim açtı? Yeşilliler mi? Bunlar mı? Kim açtı lan bana savaş? Bakayım. Bir bildirim geldi. Yüksek enflasyon var. Eğer paranı harcamazsan paranın değeri düşecek diyor. Harcarım. Tamam, isteğim bu olsun ya. Kim bana savaş açtı? Şu mu? Lan? Lan ne diyorsun? Aragon'un burada toprağı mı vardı? Siz burayı ne ara ele geçirdiniz? Oha. Oha. <laughs> Kanka asker bas burada seri. Ne ara geldiniz lan oraya? Orası Ceneviz'in değil miydi? Şurada da asker bas. Şuraya baskın atalım. Şurayı alalım ya. İyi, burayı da elden çıkartmış olacağız. Siz ne yaptınız? Agalar, hepiniz şuraya çıkın. Aragorn'un ana karasına saldıracağız. Siz de birleştiniz. Siz de gelin. Hadi bakalım. Bir şey diyeyim mi? Bu yeşiller Aragonlulara geçiş izni verdi galiba. Çünkü ülkeler geçiş izni olmadan askerlerini onların topraklarından geçittiremiyor. Bu yeşillere bunun bedelini ödetirim ama ben ha. Tamam, burayı şimdilik halledeceğiz gibi görünüyor. Siz ne yaptınız? Hala birleşemediniz. Al orayı. Burayı da al. Hala saldırıyor salak. Siz de şuraya saldıracaksınız. Tamam. Şurayı alabilirsen çok mutlu olacağım. Artık gelin. 17.000 kişilik ordu hazır. Şuraya geç.
Oh çok güzel. Kırım'dan da Aragorn'u atıyoruz. Nasıl geldiler bilmiyorum bile. <laughs> Sen de mi geldin? Kanka sen adaya dal. Savaş. Riga savaş açtı. Riga kim lan? Kurlindia. O da savaş açtı. Oğlum bir durun ya. Kimler açtı savaş babacım? O kadar küçük devletler saldırıyor ki haritada bulamıyorum. Riga. Neredesin Riga? Riga burası. Ha, anladım. Tamam. Aklımızda bulunsun olduğu yer. Diğeri kimdi? Kurlindia. Kurlindia da burası mı? Aynen burası. Ha, Baltıklardaki iki tane küçük devlet kafa kafaya vermiş, bana savaş açıyorlar. Diyorlar ki bunlar zaten Aragon'la başı dertte. Ordularından eser yok bu taraflarda. Bunu kullanalım tribine girmişler. Ama öyle bir şey yok tabii ki arkadaşlar. Burada tek seferde 3000 kişilik ordular basarak onların ırzına geçeceğiz. Siz artık İberya'ya çıkış yapabilirsiniz. Osmanlı askeri İberya'da. Dın dı dın dı dın dı dın dın. Başka yapabileceğim bir şey, buralardaki olayları hallettik, okey. Şimdi buradaki yerleşim yerlerinden limanı olan burası var. Tüm askerlerimi buraya çekeyim. Sonra bize savaş açan Origa'ya falan askerlerimizi göndermeye başlayalım. Burada bize karşılık veremediler. Aragon bir şeyler yapacak gibi durdu da. Korkuttu hafif bir gözümü ama yapamadı. Bak burada yuvarlak çok değerli küçük bir toprak parçası var. Oraya da asker göndereyim. Acaba İberya'dan toprak alsam mı ya? Abartmış mı olurum? %100 savaş puanımız oldu. Bir bakayım. Buradaki bütün topraklarını alıyorum. Buraları da alıyorum. Şurayı da alıyorum. İberya'dan alırsam ama Kastil'le uğraşmak zorunda kalacağım. Ya bir anda Kastil savaş açsa buraya hemen asker de gönderemem. Çünkü ebesinin hörekesinde. Asker de basmak için bir zaman geçmesi lazım. Kastil direkt elimden o toprakları alır. Onun işine yarar. O yüzden İberya'dan toprak almayacağım. Bu şekilde bırakıyorum savaşı. Aa yok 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 dur. Şurada da toprakları vardı ya. Burayı da alayım. Tamamdır. Talepleri gönder dedim. Başka kimle savaştayım? Kandiya. Sen kimdin lan? Ha, şu Girit'teki adam. Senle de barışalım. Unutmuşum. Kusura bakma reis. Hoba. Akdeniz'deki bütün adalar Osmanlı egemenliği altında arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir tek Savoy'un şurada küçük bir tane söz hakkı olduğu toprak parçası var. Orayı görmezden gelin. Şimdi Riga'yı halletmeye gidiyoruz. Riga SA.
Ihı. Tamam abi. Orada ne ara 7000 asker bastın? Bir tane toprağım var. Barışak mı lan? Bir şey kaybetmezsin ha. Barışın. Adamsın be adam. Tam uğraştıracak zannettim. Kaç dakika olmuş diye bir kontrol edeyim. 26 dakika. Bence bu kadar yeterli. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında fikirlerinizi, düşüncelerinizi, önerilerinizi bekliyor olacağım. Hala abone değilseniz abone olmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Adios.